Bazen bir garip oluyor halim. Kendimi ben bile tanıyamıyorum. İçimde bir çöküş, bir heyelan. Sanki taşa, toprağa bulanıyorum. Bu neyin nesi bu? Neyin sesi bu? Kimin isyanı? Bu neyin nesi bu? Neyin sesi bu? Kimin feryadı? Aşk ne demek bilen var mı? Zehir mi yoksa ilaç mı? Kimi ağlıyor, kimi gülüyor. Tatsam mı yoksa kaçsam mı? Aşk ne demek bilen var mı? Zehir mi yoksa ilaç mı? Kimi ağlıyor, kimi gülüyor. Tatsam mı yoksa kaçsam mı?
Merhaba.
Merhabalar. Ne güzel renkler değil mi? Merhabalar. İsmin nedir?
Menekşe.
Menekşe, hoş geldin. Ne güzel
Teşekkürler.
Ne güzel.
isim değil mi Sibel?
Ben de çok severim.
Ah ah Menekşe. Yani aslında hep aynı şeyleri söylüyoruz ama sanırım biraz heyecandan böyle tam.
Çok fazla heyecan.
Yorgun musun? Yani sesin biraz yorgun.
Evet, 66 günlük bir bebeğim var.
Aa!
Arkadalar hatta şu an.
Bebekle
Öyle mi?
Evet, uykusuzluktan biraz.
uğraş.
Hatta Tarık hocam sağ olsun.
Evet, bebeğe bağlanıyoruz. Evet.
Sesimi bir ses aşağıya da çekti sağ olsun.
Bebeğin ismi ne?
Aa!
Ya
Ay maşallah.
Ah sana kurban olsun ya
Şirin.
66 gün ya
Rabbi.
Kızımın adı Şirin, babası Ferhat.
maşallah.
Ah maşallah.
Eşim de müzisyen bu arada.
Maşallah.
İsmi ne çocuğun?
Antalya Kadriye'de bir mekanımız var. Canlı müzik yapıyoruz aynı zamanda. Şirin ismi.
Şirin.
Evet.
hoş
Ay.
Çok tatlı ya.
geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şu anda
Oy oy oy.
Çok da büyük bir heyecan ya sizlerin karşısında olmak.
Evet.
Ah yavrum.
Annesini duydu şimdi, ona sesleniyor şu anda.
Anneciğim.
protesto ediyor şu anda.
Evet, jüri üyelerine niye dönmediler bu sese diye.
Ay.
Evet.
Bravo!
Jüri üyelerine.
Yani 3 gündür İstanbullarda perişan olduk aslında ama Acun Medya Prodüksiyon ekibi o kadar güzel davrandılar, o kadar iyi davrandılar, o kadar iyi misafir ettiler ki bizi, bebeğimiz var diyerekten.
Ah Şirin. Tabii.
Ayrıca bütün yarışmacı arkadaşlar, eğer haklarına girdiysem özür diliyorum, haklarını helal etsinler. Bana hep öncelik tanındı. Saç olsun, makyaj olsun, konaklamada olsun. Sağ olsunlar. <laughs>
Ah yavrum ağlıyor baya.
Evet, acıkmıştır muhtemelen.
Ay ben onu yerim, yerim, yerim.
Peki.
Sen evimizin az solistisin zaten hayatım.
Canım, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ya.
Yok Acun Bey, ben geçen sene de katılmıştım.
Öyle mi?
Vurgunu okumuştum. Heyecanımın kurbanı olmuştum yine. Bu sene de hani tir tir titriyorum gerçekten. Hani bu kadar büyük
Evet.
Uykusuzluk, yorgunluk.
sanatçıların önünde olmak gerçekten kolay değil.
Estağfurullah.
Düşünürsen önümüzdeki sene bir kez daha sana şans vermek isterim ben. Gerçekten.
Çok sevinirim aslında.
Vallahi.
<laughs> Acun Medya'nın en küçük misafiri olarak geldik artık. <laughs> Biraz daha büyümüş olarak.
Aynen. O da...
Ama şöyle bir şey rica etsem, eşimle beraber katılma şansım olur mu acaba Acun Bey?
Niye olmasın ya?
Ya biz elemelere aslında eşimle beraber katıldık. Elemelere beraber katıldık, beni çağırdılar. Tek geldim. Eşim de dedi ki iyi ki tek geldin çünkü bebeği kime bırakacaktık?
Tamam seni...
Yani seneye birini buluruz herhalde.
Şirin de...
<laughs>
Ay bizim kızlar bakar. O da Saadet bakar işte.
Yok, bakıyorlar zaten. Sağ olsunlar, prodüksiyondan altını falan temizlemeye gelenler oldu.
Bak.
<laughs> Çok sağ olsunlar gerçekten.
Bizim prodüksiyona bak sen ya.
Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler.
Evet. Bir yaşına geldiği zaman bir kez daha bekliyoruz sizi, tamam mı?
Çok teşekkür ediyorum Acun Bey. Çok sağ olun.
Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Herkese iyi eğlenceler. Çok sağ olun.
Kim geldi? Bak nasıl susuyor.
Canınız sağ olsun.
Seneye tekrardan bekliyoruz sizleri.
Teşekkürler. Eşimle beraber.
Ben bebişe bakarım. Burada sizi beklerim ben onunla, tamam. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Buyurun.